İhsan Birgül, şair ve Kürt dili eğitmeni. Kürtçe neden kamusal alandan özel alana çekildi ya da çektirildi? Daha doğrusu neden sadece ev içinde konuşulan bir dil haline getirildi? Bunun tabii ki çok sebepleri var. Yani başta resmi ideolojiden kaynaklı olan asimilasyon politikaları, dil üzerindeki yasaklar, her ne kadar şimdi bazı serbestlikler olsa da bunlar temel sebepler. Fakat bana göre şöyle bir şey de var. Bu dilin bir pazar dili olamamasının da sebebi var. Örneğin bugün insanlar amiyane tabirle eğer bu işten para kazanıyorsa, dilden para kazanıyorsa dil değer görür. Mesela TRT 6 ve Artuklu açıldığında insanlar buraya gidebilmek için ciddi bir şekilde dile yönelmişti ve çünkü orada şey vardı, bir kazanç elde edeceklerdi ve oraya gitmelerinin temel sebebi de zaten buydu. Bize dil dersi için başvuranların hemen hepsinde şey var. İhtiyaç duyulduğu zaman başvuruyorlar. Yani örneğin bir işte gerekliyse ya da çalışacakları bir kurum, bu basın yayın olur, başka bir kurum olur. Bunda eğer Kürt diline, bunun tabii lehçelerine ihtiyaç varsa ondan dolayı başvuruyorlar. Bununla beraber tabii ki şey var, dediğim gibi kazanç varsa insanlar yönelebilirler. Bunun tekrar ana dilin canlanması konusu nasıl olur? Tabii ki bunun dediğim gibi eğitim ve pazar dili olması, bir rağbet görmesi, bir cazibesinin olması, bunun dışında ki sebepler ortadan kalkınca elbet. Yani bugün ana dilde eğitim, eğitimin önünün tamamıyla açılması, ya sadece seçmeli dersler değil, dediğim gibi dilin rağbet görmesi. Yani hala mesela örneğin Diyarbakır'da hala bile birisi Kürtçe konuştuğunda şey derler, ya bu kesin köyden gelmiştir. Çünkü biraz o şeye götürüldü, biraz o mantığa götürüldü. Dil o anlamda da biraz küçük görüldü ve hala da şöyle bir şey var. Yani Kürtçe konuşulanlar şey görünür ya böyle daha da basit görülür ve bu Kürtlere de empoze edildi. Kürtler de bunu kabul etti ne yazık ki. Kürtler bugün Kürtçe konuşmayı çoğu kesim bunu ayıp olarak da görür. Burada da dilin bir pazar dili olamaması ve dilden bir kazancın olamaması.